Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanların bana en layık olanı, bana en çok salat getirenidir. Bana salavat getiren kimseye, salat okuduğu müddetçe melekler salat eder. Buna göre insan, isterse salatını azaltsın, isterse çoğaltsın. Yanında anıldığım halde bana salat ve selam getirmemesi, kişiye cimrilik olarak yeter.
اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام.
Allah'ım bütün insanlara şefaat eden zata salat eyle.
اللهم صل على من سبح في كفه الطعام.
Allah'ım elinde yiyeceğin tesbih ettiği zata salat eyle.
اللهم صل على من بكى إليه الجذع وحن لفراقه.
Allah'ım kendisinden ayrıldığında hurma kütüğünün inleyip ağladığı zata salat eyle.
اللهم صل على من توسل به طير الفلاح.
Allah'ım sahra kuşlarının kendisiyle sana sığındığı zata salat eyle.
اللهم صل على من سبحت في كفه الحصى.
Allah'ım elinde küçük çakıl taşlarının tesbih ettiği zata salat eyle.
اللهم صل على من تشفع إليه الظبي بأفصح كلام.
Allah'ım huzuruna geyiğin gelip kendisinden en fasih ifadeyle şefaat talebinde bulunduğu zata salat eyle.
اللهم صل على من كلمه الضب في مجلسه مع أصحابه الأعلام.
Allah'ım her biri büyük mürşid olan ashabıyla mecliste sohbet ederken meleklerin kendisiyle konuştuğu zata salat eyle.